Bir önceki maçta da konuşmuştuk. Yuumi varsa Nautilus belki güçlü değil ama her zaman bir tehdittir Yuumi'ye. Ve son olarak da Zoe geldi.
Yalnız oyun başa baş giderse E D G'nin takım savaşı kompozisyonu çok daha iyi. Yani ee, yüz Thieves daha dağınık savaşlar, yani beşe beşler, beşe beş takım savaşı yap- yapmak için çok kötü bir komp, yani çok zor bir kompozisyon yüz Thieves'in.
Ee, yalnız bir de şöyle, LeBlanc'ı o kadar rahat bıraktılar ki onu durdurabilecek, onu tehdit yaratabilecek bir şampiyonları yok ellerinde. Bu arada üst koridor alamet kullanılıyor ama burada da bir kule altı istiyor yüz Thieves.
Biraz minyon kalmadı burada.
Yalnız bu kule altı biraz riskli.
Buraya kullanılabilecek bir ışınlanı yok ama E D G'nin. Şimdi Closer. En azından burada bir sıçra almak isteyecektir. Yuumi ultisi kullanıldı. Hedef burada. Ee, Make oluyor ama dönüş skorunu almak istiyor Viper. O da dönüş skorunu almayı başardı.
Oo.
Birebir bir değişim. Şimdi Scout yine bir oyun. Güzel hamle Abbedagge'den ama hayatta kalması için yeterli olmayacak. Zincirin tetiklenmesini etk- e, engelledi belki. Closer seviye sekize çok yakın diye düşünüyorum ama yani J J'den videoluk hareket.
Oo.
Alt koridor geldi yüz Thieves'in.
Şimdi bir deneme. J J tekmeyi kullandı. Ses dalgasıyla takip ediyor. Someday yan tarafta.
Oy, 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 oy.
Ama koruyamayacak orada takım arkadaşını. Kendisi de sıçramak zorunda kalabilir.
Combo combo combo.
Yan taraftan Miss Fortune ultisi geldi.
Miss Fortune nereye geldi yalnız?
Şimdi Jarvan'dan bırakılan bir afet var.
Sol tarafa zonlamak için.
Closer orada skor alınmasına yardımcı oldu ama kendi de düşüyor. Belki Jarvan ultisini bekleyebilirdi F B I.
O savaşı.
Biraz erken davranmış olabilir.
Ya bu sefer de arka taraftaki üçlü yaklaşıp Viper çok çok hızlı, çok tehlikeli gidiyor.
Ay, e, Scout da iyi gidiyor abi.
Aynen.
Yani o Scout'un on milyon üstünlüğü Closer Abbedagge'nin çok dikkatli olması lazım.
Abbedagge uçarı yıldız gönderdi Viper'ın üzerine. Yalnız ilk önce baloncu göndermek daha iyi olmaz mıydı Abbedagge? Meiko'yu bir kez daha yakalamayı başardık. Miss Fortune ultisi güzel geliyor. O ultiyi kimse durduramadı. Arka tarafa kullanılan bir ışından var şimdi. Someday orada. Direkt olarak odaklanabiliriz aslında Graves'e. Ama oradan uzaklanacak gibi e, Flandre. Ve çok az canlı otomatik saldırı.
Bedava bir ejder. Bakalım. Bulut ormanda çok çok etkili olamıyor şu ana kadar gördüklerimiz ama e, koridorda hakikaten yani onun ittirmesine bir çare yok gibi. Oo.
Yalnız Scout.
Skorda orada birebir var. Abbedagge uçarı yıldızı da gönderdi.
Her şeyi kaçırdı.
Yerde bir tutuştur daha buldu. Ama yeterli olmadı o yeteneklerden bir tanesi kaçmamış olsa e, Someday'in kitle kontrolüyle işleri değiştirebilir. Şimdi Meiko'nun üzerine doğru gitti Closer. Afetini kullandı Viper'a. Viper ultiyle birlikte güzel bir hamle. Miss Fortune ultisi pek fazla hasar vermedi. Closer'dan kullanılan bir kronometre var. Meiko sıçradı ama Someday orada. Someday ultisini tetikleyebilir burada. İlk skor geldi. Karşında Closer düştü. Oo, bu arada Huhi yakalanmış.
Oy.
İşte bu olmaması gereken bir şey.
Baron'da bir şeyler deneyecek mi? Diğer tarafta Bulut ejderi alınıyor. Üçüncü ejderini aldı E D G.
Altın Park yalnız yedi bini buldu.
Baloncuk tutuyor. Yalnız C C yarı canını kaybetti burada. Scout yaklaş şimdi üst koridordan.
Hala Star'a var bu arada. Kafası rahat.
Şimdi bir baloncuk denemesi daha. Meiko ters bir pozisyonda. O baloncuğu geçemediler. Nautilus'tan kullanılan bu ulti A B D G'yi havaya savuracak. Ses dalgası da tuttu. A B D G sıçrayı kullandı ama hayatta
Oo.
Hangi A P D G?
kalamıyor. Güzel de bir tekme geldi orada C C'den F B'yi uzaklaştırdı. Mermi manyağının hasarının bir kısmını
Viper, Viper!
Viper!
bırakabilmişti. Viper çok az canda.
Şaka gibi ya.
Şimdi Yuumi ultisi kullanılıyor ama o kadar fazla hasar var ki. üç skor. C C dörtte dört yapmaya doğru gidiyor. Ses dalgası orada minyona isabet etti ama sıçra ile birlikte dördüncü skoru da aldı C C.
Ve de ölmedi.
Onun için şanslı ama altın farkı on bine çıktı.
Yani yapılabilecek en yakın savaşlardan bir tanesiydi. Dağınıktı savaş ama zaten dağınık olmayan bir savaşta kazanma ihtimali yoktu yüz Thieves'in.
Doğru. Yuumi ultisini beklemeden ulti atıp duruyor F B I.
Orta koridorda inhibitor düştü. Alt tarafta kule düşmeden önce bir savaş girişimi. Someday yarı canını şimdiden kaybediyor. Closer arka tarafa gidip afeti bıraktı ama F B I düşüyor ulti kullanamadan. Yine C C iş başında Scout'la beraber ve katliamla birlikte dakika yirmi sekizde Nexus'u gördü E D G.
<laughs> Bu arada oyun boyu Meiko'yu farmladılar ama yani <laughs> gün sonunda hiçbir şey
Evet. Bu arada
<laughs> Yine altı skor hepsi Meiko'da.
olmadı.
altı skor hepsi Meiko.
Bence bu arada görevini yaptı ya. Ne olursa olsun böyle orta sahada süpürücü, böyle pis işleri yapan oyuncular vardır ya.
Evet.
Tam, tam o kafadaydı yani bu maçta.